Centilmen erkek stillerinde en fazla içerik ürettiğim üç farklı stile hadi gel birlikte bakalım. Klasik giyim adından anlaşılacağı gibi klasikleşmiş stil anlamına geliyor. Günümüzde her ne kadar her şey çok hızlı değişse de bir ürünün klasikleşmesi için minimum yirmi sene boyunca kullanıyor olması yeterlidir. Elegan, şaşırtmayan, belli kuralları olan giyim anlamına gelir. İkinci olarak yeni klasik dediğimiz bir tarz ortaya çıktı. Bu da klasikleşmiş kuralların modern kalıplarla harmanlanması anlamına geliyor. Yani çok klasik bir görünümü modern bir parçayla birleştirdiğinizde aslında yeni klasik bir tarzı ifade etmiş oluyoruz. Üçüncü olarak centilmen erkeklerin tercih ettiği en önemli stillerden bir tanesi de smart casual. Son on yılda oldukça tercih edilen ve en çok kombinlenmesi arzulanan stillerden bir tanesi. Yani smart dediğimiz kısım akıllı, casual ise sportif yani rahat kombinler anlamına geliyor. Tabii bunu Türkçeleştirmek biraz zor oluyor çünkü bizde böyle bir tanım yok. Dolayısıyla smart casual'ı rahat olurken aynı zamanda şık olduğunuz bir stil olarak düşünebilirsiniz.